yedi Haziran Pazar gününden hepinize merhaba. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Bugün gece saatlerinde ayın Oğlak Burcu'na geçmesiyle güne merhaba dedik. Ve biraz daha depresif bir ruh halinde olmaya başlayacağımız iki buçuk günlük süreçte önümüzde olacak. Şimdi Oğlak Burcu toprak grubu bir burç, öncü bir burç ve Ay Oğlak Burcu'nda olmayı sevmiyor. Biz astrolojide Ay Oğlak Burcu'na geçtiğinde burada zararlı konumda deriz e, açıkçası. Astrolojiyle ilgilen, ilgilenenleriniz e, bu deyimi hatırlayacaklardır. Ay Oğlak Burcu'nda, Burcu'nda olmadığı, olmayı sevmediği için biz biraz daha duygusal anlamda depresif, içimize e, e, kaçmış olduğumuz, duygularımızı çok fazla ortaya koymadığımız ketum bir enerjide oluruz e, açıkçası. Meydan okuyan bir e, kişilik yapımız ön plana çıkacak zaten e, bununla beraber, ama aynı zamanda pratik, yetenekli ve düzenli, planlayan, programlayan, yöneten tarafımız, çalışkan tarafımız, çok fazla çalışacağız. İş odaklı olacağız. Ay Oğlak'tayken duygusallığı unutun. Tamamıyla kurulmuş gibi iş odaklı olacağımız, e, kendimizi işimize adayacağımız ve başarılı odaklı olacağımız bir temanın yoğun bir şekilde yaşandığı bir süreçte olacağız. Ayaklarımız sağlam yere e, basacağız. Hayal kurmayacağız. Hayattan çok fazla keyif alan tarafında değil, e, biraz daha ketum, kuşkucu e, ama dışarıya yansıttığımızdan içsel anlamda daha titiz olduğumuz e, bir enerjide olacağımızı gösteriyor açıkçası. İş hayatında zirveye ulaşmak için emin adımlarla ilerleyen bir enerjide olacak olduğumuz gibi seçtiğimiz alanda mutlak başarıyı isteyeceğiz ve oraya da ulaşmak için elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Maddi güce önem vereceğiz. E, açıkçası burada güven ihtiyacı, özellikle maddi konulara dair güven ihtiyacı, kariyerimize dair, iş hayatımıza dair güven ihtiyacımız biraz daha ön plana çıkacak. İlişkilerimizi bile iş gibi göreceğiz. Ciddi iş gibi ciddi bir bakış açısı içerisinde olacağız. E, aşkta ve romantizme dair biraz kötümser olabiliriz. Kötümser bir yaklaşım. E, olayları e, istediğimiz şekilde geliştiremeyeceğimize dair o kontrol manyaklığımız ortaya çıkabilir. E, ve bundan dolayı biraz daha endişeli bir ruh halinde olabiliriz. Karamsar bir ruh hali içerisinde olacağız zaten e, açıkçası. E, maceracı, flörtçü bir etki değildir e, ayın Oğlak Burcu'nda e, olması. E, romantizm yoktur burada. E, güvenlik arayışı, sağlamlık arayışı, dürüstlük ve sadakat arayışı vardır e, açıkçası. E, maddi e, ve duygusal anlamda bana bu güveni sağladın, sağladın. Sağlamadın eyvallah deriz. Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyahati işte böyle çalışacaktır bizler adına. Gelelim gün peki ayın yapacak olduğu Günün genelindeki durum neler? Ee, Ay e, bugün e, öğle saatlerinde Uranüs'te çok güzel bir açı yapacak. Sürpriz, güzel gelişmelere açık olun, yeniliklere açık olun diyor. Aslında bugün genel anlamda güzel etkiler bizimle beraber olacak. Ayın Uranüs'te yapacak olduğu bu açıyla beraber e, aslında biraz daha öğrenmeye açık olacağız. Bir şeyleri araştırmak, e, araştırdığımız konularla ilgili kendimizi geliştirmek istediğimiz e, süreç içerisinde olabiliriz. İlginç fikirleri ortaya koyabiliriz. Ee, arkadaş çevremizle ilgili, arkadaşlarımızla ilgili ve o çevremizle ilgili e, güzel e, gelişmeler, konuşmalar, e, iletişim kurma e, odaklı olup ilerleyebiliriz. E, geçmiş olaylara takılıp kalmayacağız. Buralardan aslında geçmişten almış olduğumuz dersle e, daha tutarlı, farklı bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi gösteriyor. Bir kere zekamızı ortaya koyabileceğiz. Geçmişten almış olduğumuz tecrübelerle sağlam bir gelecek kurmak adına muhteşem bir enerji çalışıyor olacak bugün. Ciddi, bağımsız ve yaratıcı yanımızı ortaya e, koyabileceğiz. Paranormal konular, gizli bilimler, astroloji, astronomi, bilimle ilgilenmek, bunlarla ilgili e, öğrenmek istediğiniz konular varsa adım atmak, izlemek, okumak, araştırmak, yazmak, çizmek adına da muhteşem bir enerji çalışıyor olacak. Daha sonrasında Ay Kiron'la bir kare yapacak ama bu olumsuz açıyı şifalanma adına kullanın lütfen. Kendinizde var olan içsel yaralarınızı şifalandırmak ya da etrafınızda şifa verebileceğiniz, ruhuna dokunabileceğiniz, duygularına dokunabileceğiniz kişiler varsa maddi manevi anlamda şifalandırma adına kullanabilirsiniz. Burada zıtlaşmamaya özen gösterin. Çünkü Ay Merkür'le de bir açı yapacak ve bununla beraber de söz dalaşları, zıtlaşma, sözle söylenenin ardında açılacak olan duygusal yaralara dikkat etmemiz e, gerektiğinin e, vurgusunu e, yapıyor olacak aslında. Kırabilirsiniz insanları, kırma odaklı olmayın, anlama odaklı olun, empati kurma odaklı olun, çok dik kafalı olmamaya özen gösterin. Ağzımızdan çıkacak olan sözleri dikkatli harca, e, dikkatli e, kullanmaya, söylemeye özen gösterelim bugün lütfen. Kararsızlık bir enerjisi aktif olabilir e, akşam saatlerinde, dikkatli olmaya özen gösterin. Bir de e, bugün e, gereksiz para harcamaktan uzak olmaya e, dikkat edin. E, müsrifçe harcanabilecek paralara dikkat ediyor, e, dikkat diyor gökyüzü. E, ve e, biraz daha e, Düşündüklerimizi dile getirirken özellikle duygusal anlamda eğer bir şeyleri ortaya koymak istiyorsak iki kere düşünerek söylemenin de faydasını göreceğimiz bir gün içerisinde olacağımızı gösteriyor gökyüzü. Fikirsel anlamda zıtlıklara dikkat, söz dalaşlarına dikkat, duygusal yaralanmalara dikkat günün ikinci yarısında. Ama ilk yarısında yaşanabilecek güzel sürpriz gelişmelere de açık olun diyor gökyüzü bizler için. Şimdilik benden bu kadar. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sosyal mesafenizi ve alanınızı korumaya devam ediyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle.